Başta Cumhuriyet'in ve bilimin ışığında yetişmiş doktorlarımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Sizlerin yoğun emekleriniz ve çabalarınız bu ortak mücadelemizde bizlere de güç veriyor. Sağlık personellerimizin yanı sıra Covid on dokuza karşı verilen mücadelede yer alan tüm belediye personellerine, kamu çalışanlarına, eczacılara ve kişisel sorumluluklarını özenle ve dikkatle yerine getiren tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hepiniz sağlıklı kalın.